Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün Çiftlikköy'deki durumu şöyle, şöyle açıklayayım bunu size. Biz sürekli sahada olan bir ekibiz. Belediye başkanımızla uyum içerisindeyiz, belediye yönetimimizle uyum içerisindeyiz. Sürekli sahada izlerken haftanın bir günü esnaf ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Haftanın bir günü köylerdeyiz, köylerimizi, muhtarlarımızı ziyaret ediyoruz. Haftanın bir günü yine aynı şekilde parti içerisinde üyelerimizle toplantılar gerçekleştiriyoruz. Üyelerimizin taleplerini dinliyoruz, sorunlarını dinliyoruz ve bunların çözümü için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sizin de takip ettiğiniz kadarıyla gerçekten sadece biz seçimden seçime vatandaşın ayağına giden değil, sürekli sahada olan bir örgüt konumundayız şu anda Çiftlikköy'de. Çiftlikköy'de ilk başta delege seçimleri gerçekleştirdik. Ee, biliyorsunuz o zaman kırmızı liste ve beyaz liste vardı. Ee, buradan da bazı arkadaşlarımız, dostlarımız beyaz liste adı altından e, bir liste çıkardılar. Ee, tabii ilk başta büyük mahallelerimizin delege seçimleri gerçekleştirdik. İlk etapta Sahil Mahallesi'ni, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'ni, Beş Evler Mahallesi'ni ve Çiftlik Mahallesi'ndeki e, delege seçimlerini gerçekleştirdik. Bu büyük mahallelerimizdeki ilk başta ilk hafta yaptığımız delege seçimlerinde büyük farkla kırmızı liste olarak ekibimizle birlikte büyük bir başarı elde ettik. Daha sonradan ikinci hafta gerçekleştirdiğimiz delege seçimlerindeki, yani mahalle seçimlerinde diğer arkadaşlarımız herhangi bir liste çıkarmadılar. Tek aday olarak, tek liste olarak devam ettik. Bunun sonunda da ilçe kongreleri süreci başlayınca da ilçe kongrelerine de tek aday olarak girdim ekibimle birlikte. Tek adaylı ama güzel yoğun katılımda bir ilçe kongresi gerçekleştirdik. Ardından da zaten kongremiz biter bitmez de sahada çalışmalarımıza devam ettik. Size şöyle söyleyeyim, bir önceki kongrede Yalova genelinde tek çift liste olarak ilçe kongresine giren yer Çiftlikköy'dü. Yani Çiftlikköy'ün dışında herkes tek aday olarak ilçe kongresine girdi. Biz burada diğer aday arkadaşımızla birlikte çift liste olarak yarıştık. Gerçekten bu partiye bir dinamizm de kattı. Güzel bir seçim oldu. Bu seçimin sonucunda da ekibimizle birlikte bizim listemiz, biz kazandık yani. Görevimize başladık. Şimdi o göreve başladıktan sonra bir önümüzde yerel seçimler gerçekleştirdik. Bu yerel seçimlerde de e, biz başarılı olduğumuza inanıyoruz. E, en başta da dediğim gibi otuz yedi yıl sonra e, Çiftlikköy'de Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçimleri kazandı.
Eğer e, bu seçimlerde biz başarısız olsaydık eğer, e, ben başarısız bulundum, kendimi başarısız hissettiğim yerde ilçe başkanı olarak görev almazdım. Bunu açık yüreklilikle söylerim. Yani şöyle söyleyeyim size. E, bu seçimler sonrasında bir koltuk var. E, bir partinin ilçe başkanlığını siz yapıyorsunuz. Ama e, gel gelelim şuna. Partiyi bir adım bile ileri götürmedikten sonra benim bu koltukta oturmamın hiçbir manası yok. Şu konuda da size bir e, bilgi vereyim. Biz ilk göreve başladığımızda bir önceki kongre sürecinde, yani e, devir teslim töreni yapıldığında altı yüz elli civarında bizim Çiftlikköy'de üyemiz vardı. Bu geçen iki yıllık süre, sürede biz üye sayımızı iki katına çıkarttık burada. Bu da bir büyük bir başarı sonuçta. Hem e, üye sayımızı kat ve kat arttırdık, hem yerel seçimleri kazandık. E, sürekli sahada çalışkan bir ekibimiz var. Ben başarılı olduğumuza inanıyorum. E, bunu Çiftlikköylü vatandaşlarımız da görüyor, üyelerimiz de görüyordur. Şöyle söyleyeyim size, e, büyük bir değişim oldu Çiftlikköy'de de e, yerel seçimler sonucunda. E, büyük bir israf vardı öncelikle Çiftlikköy Belediyesi'nde. Zaten e, belediye başkanımız ilk kazandıktan sonra biz e, belediye binasında il başkanımız, belediye başkanımızla birlikte bir basın toplantısı gerçekleştirdik. Hatta belediyenin tüm borçlarını da belediye binasından aşağı pankartla e, tüm Çiftlikköy hemşehrilerimize duyurduk. Başkanımız ilk etapta şunu gerçekleştirdi biliyorsunuz. İlk başta halk ekmek büfelerini açtık. İki tane halk ekmek büfesi açıldı. El ele kart projesi tanıtıldı. Sosyal tesislerde yüzde otuz indirim sağlıyoruz. Ee, onun dışında Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde bir asfalt çalışması yapıldı. E, bunları nasıl yapıyoruz biliyorsunuz. E, şimdi İller Bankası'ndan gelen bir para var belediyelere. Tüm belediyelere İller Bankası'ndan gelen bir para var. Biz bunları yaparken bu para yüzde elli oranında kesilip şu anda belediyelere geliyor. Sadece Çiftlikköy olarak konuşmayayım. Tüm Türkiye'de belediyelere yüzde elli olarak kesiyorlar bu parayı, yolluyorlar. Şimdi geçmiş dönemin borcu var. yüzde elli İller Bankası'ndan para geliyor kesinti şeklinde. Ee, yoğun bir e, personel var Çiftlikköy Belediyesi'nde. Haddinden fazla Çiftlikköy Belediyesi'nde çalışan personel var. Şimdi başkan bu personelin maaşını mı ödeyecek? Başkan ilçeye hizmet mi yapacak? E başkan ne yapacak yani? Şimdi e, etrafta da mesela bazen duyuyorum. İki sene oldu. Yaklaşık iki sene bile dolmadı. Yani bir buçuk sene, iki seneye yakın e, az bir süre kaldı. Kimsenin elinde sihirli bir değnek yok. Hemen gelecek. E, birinci senesinde, ikinci senesinde Çiftlikköy'ü baştan değiştirecek. Bunu hiç kimse yapamaz. Örnek veriyorum. Recep Tayyip Erdoğan gelsin Çiftlikköy'de belediye başkanlığı yapsın bu dönemde.
İki sene içerisinde şimdi Çiftlikköy'ü baştan sona değiştirsin. Bunu bir Allah'ın kulu şu anda yapamaz. Bu süreç isteyen bir e, şeydir. Bu zamanla, örnek veriyorum, başkan israfı önledi şu anda. Bunun devamını da getiriyor. Yavaş yavaş belediyeyi toparlıyor. Borç bakımından vergi, sigorta borçlarını sıfırlıyor belediyenin. E, belediyenin şirketi var. Yavaş yavaş onların da vergi sigorta borçları sıfırlanacak. Ondan sonra da üstüne koya koya söz verdiği projeleri gerçekleştirecek. Ben eminim ki Adil Başkan e, ne söz verdiyse Çiftlikköy'e bunları sözünü de tutacağına kendi adım gibi eminim. Şimdi şöyle bir şey var. Bununla ilgili açıklamayı zaten e, Adil Başkanımız da yapmıştı. Belli bir talep vardı. Sonuçta dışarıda olan e, vatandaşın taleplerini meclise sunmak zorundaydı Adil Başkan da. Halk ne talep ediyorsa bu sadece alkol ruhsatı olarak bunu düşünmeyin. E, her türlü talebi meclise sunulabilir. Bunu AK Parti grubu da getirip e, bir önergeyle sunabilir veya başka arkadaşımız da tek başına bir önerge verip e, mecliste sunabilir. Böyle bir talep vardı. Bu talep oylandı sonuçta mecliste. E, çoğunlukla geçti. Şimdi AK Parti bununla ilgili bir imza kampanyası başlattı. Alkol e, ruhsatının verilmesi meclisten geçince bir imza kampanyası başlattı. Ama ben çok merak ediyorum. AK Parti o yaptığı imza kampanyasıyla kaç tane imza topladı? Şimdi sahada olan biziz. Şu anda Çiftlikköy'de Cumhuriyet Halk Partisi Çiftlikköy Örgütü sahada sürekli. Ben AK Parti'ye açık konuşayım göremiyorum sahada. Sadece ben değil. E, gezdiğimiz zaman hiçbir esnaf da bize AK Parti'de bir yetkili geldi, ziyaret etti, halimizi hatırımızı sordu demiyor bize. Artık pazara gidiyoruz. Ekonominin e, en işlek olduğu yer pazar. Bütün vatandaşlarımız pazara gidiyor sonuçta. Orada geziyorum. Bir tane e, pazarcı esnafımız bize demiyor AK Parti'de bir yetkili geldi, bizi ziyaret etti, halimizi hatırımızı sormuyor diyor. Allah razı olsun diyor. Cumhuriyet Halk Partisi geliyor, ziyaret ediyor. Haftanın bir günü halimizi hatırımızı soruyor. Yapabileceklerini bize soruyor. Bu şekilde konuşuyor. Şimdi alkol ruhsatı, yani alkol ruhsatı meclisten geçti diye de e, tüm Çiftliköy'de alkollü mekan açılacak diye de bir şey yok. Sahil bandında e, kabul edildi bu iş. Şimdi sahile bakıyorum, geziyorum şöyle çıkıyorum. Mesela siz de çıkın bir sahili gezin. Kaç tane dükkan var? Yani dedikleri kadar, e, velveleye verdikleri kadar bir şey yok sonuçta. dört beş tane dükkan var sahilde. Artı bunun meclisten geçti diye de hemen e, talepte bulunan da o ruhsatı alacak diye de bir şey yok. Bunun bir sürü de prosedürü var. E, AK Parti e, bu konu meclisten geçince bir algı yaratmaya çalıştı. Ama bu algı da ellerinde patladı. Ben bunu çok açık bir şekilde görüyorum. İşte hiç bilmiyorum ama ben de sizlerin aracılığıyla buradan e, AK Partili yetkililere sorayım. O kadar e, Çiftlikköy velveleye verdiniz, il başkanınız geldi, o geldi, bu geldi. Mokap alanında stand kurdunuz. Alkol ruhsatı verilmesin, meclisten geçmesin diye stand kurdunuz. Kaç tane imza toplanıldı?
elli beş altmış bin civarında nüfusu var Çiftlikköy'ün. yüz kişi mi imza verdi yoksa altmış bin kişi mi imza verdi? Olmaması için. Kendileri suçlu oluyor derken ya bu alkol konusunu çok dediğim gibi velveleye verdiler. Örnek veriyorum. Çınarcık'ta var mı alkollü işletmeler? Var. Yalova merkezde var mı alkollü işletmeler? Var. Altınova'da var mı? O da var. Kaytazdere'de var. Orada var. Burada var. E, Çiftlikköy'de niye yok? Niye Çiftlikköy'de olmasın? Niye turizm canlanmasın? İçen içer, içmeyen içmez. Bu kadar basit. Herkes kendi özel e, yaşantısında özgürdür. Böyle düşünmüyor muyuz? Hepimiz böyle düşünüyoruz. Özgür değil miyiz biz? Özgürüz. Bence özgürüz. Özgür olmamız lazım. Ben özgürüm, açık konuş. Ben kendi şeyimi konuşayım yani. Kendi içimden geçeni konuşayım. Başkanımız pazartesi günü yapılan meclis toplantısında bununla ilgili bir açıklama yaptı. Ee, Bir müfettiş raporu var. Önceki aylarda e, tüm Yalova genelinde belediyelerimize, kamu kurumlarımıza müfettişlerimiz gelmişti. Bununla ilgili müfettişlerimizin tespit ettiği bazı hususlar var. Bunları da tek tek e, başkanımız meclis grubunda açıkladı zaten. E, Ben size örnek vereyim, açıkladığı maddelerle ilgili örnek vereyim. Bakın, e, iki bin on beş iki bin yirmi dört yılları arasında araç kiralama ve vektörle mücadele işlerinde yüklenici işçilerin kıdem tazminatlarını belediye ödemiş. beş yüz yirmi iki bin T L zarar var. iki bin yirmi yirmi dört yılları arasında araç kiralama ve vektörle mücadele ihalelerinde tam yirmi yedi milyon beş yüz doksan bin lira kamu zararı var. iki bin yirmi bir yirmi iki yıllarında personel alımlarında mevzuata aykırılık nedeniyle önceki belediye başkanı Ali Murat Silpagar adına beş milyon sekiz yüz yirmi altı bin lira bir kamu zararı var. iki bin yirmi bir yirmi iki yıllarında ait e, otopark ruhsat harçları eksik hesaplanmış. Bundaki kamu zararı beş milyon seksen üç bin lira. iki bin yirmi bir yirmi dört yıllarında yapı ruhsatlarında yanlış tarif uygulamasıyla yedi yüz altmış iki bin yedi yüz kırk yedi T L zarar oluşmuş. iki bin yirmi yılında baz istasyonu danışmanlık ihalesinde iki yüz seksen beş bin üç yüz yirmi dört T L zarar oluşmuş. iki bin yirmi dört Ramazan'ında iftar çadırı ve ekipman ihalelerinde dokuz yüz yetmiş beş bin yedi yüz T L kamu zararı oluşturulmuş. Yani toplamda kırk bir milyon küsür e, önceki yönetimin en son gelen e, müfettişin raporunda yaklaşık kırk bir milyon üzerinde bir kamu zararı oluşturulmuş. Örnek veriyorum, bunu bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı yapsaydı, belediye yönetimi yapsaydı anında Silivri'deydi. Bakalım şimdi aynı şekilde kırk bir milyon zararı oluşturan AK Partili belediye başkanına ne yapacaklar? Çok merak ediyorum. Adalet bence herkes için eşit değil.
Yaparım. Adaletli olursak yaparım, evet. Örnek vereyim.
Deyiniz.
Şöyle, şöyle söyleyeyim size. Geçmişten gelen, sadece ikt, e, yerel yönetimlerin değil, İktidar Partisi'nin e, bir önceki dönem il başkanı Sayın Muğlim Bağatar bir açıklama yaptı. Değil mi? Bir açıklama yaptı. Şimdi Muğlim Bağatar'ın açıklamasına bakınca e, susuzluk sorunuyla ilgili aslında suçlunun İktidar Partisi mi yoksa muhalefet partisi mi olduğu çok açıkça belli oluyor. Geneldeki kongre Cumhuriyet Halk Partisi'ni etkiledi mi? Örnek veriyorum, biz bir önceki dönem e, yapılan kurultayda da e, Genel Başkanımız e, Sayın Özgür Özel'i tüm kurultay delegeleriyle birlikte desteklemiştik. Açıkça desteğimizi Yalova ekibi olarak e, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'den yana kullanmıştık. Çünkü inanıyorduk, bir değişim olması gerektiğine inanıyorduk. E, bir değişim de gerçekleştirdik e, bir önceki kurultayla birlikte. Şu anda sonuçlarını da çok iyi görebiliyoruz. E, kurultaydan sonra, bir önceki kurultaydan sonra e, direkt yerel seçimler gerçekleştirdik. E, Türkiye genelinde Cumhuriyet Halk Partisi şu anda birinci partidir. Türkiye'nin birinci partisi şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'dir dediğim gibi. Şu andaki örnek veriyorum, bir genel seçim yaşansa, hemen yarın bir genel seçim gerçekleşse sandıktan çıkan sonuç Cumhuriyet Halk Partisi lehine olacaktır. Bir partinin e, oylarıyla bir e, belediye başkanı seçiliyorsa eğer, sadece belediye başkanı olarak da düşünmeyelim, bu milletvekili bazında da ele almak gerekir bunu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçime giriyor belediye başkanı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak belediye başkanı seçiliyor. Ama belli bir süre sonra zora düşünce, diyeyim ben size bunu, zora düşünce kendini kurtarmak için iktidar partisine geçiyorsa çok yanlış bir durum. Saygısızlık. Ben bunu saygısızlık diye nitelendiriyorum. Yani seçmene karşı bir saygısızlıktır bu.